CeoFix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda yeni kişi eklemek için WhatsApp Q R kodu nasıl kullanılır konusuna değineceğim. Yeni bir kişi eklemek, yeni bir kişi ile sohbet etmek için WhatsApp Q R kodunu kullanabilirsiniz. WhatsApp Q R kodunu kullanarak birkaç adımda yeni bir WhatsApp kişisini nasıl ekleyebileceğinizi bu videomuzda anlatacağım. WhatsApp Q R kodu numaraları manuel olarak girmeden tarayarak kişiyi eklemeye yardımcı olur. Bir WhatsApp Q R kodu ile karşılaştıysanız, örneğin biri size resim olarak göndermişse veya bir web sitesinde yayımlanmışsa, öyle ki hani bir satış sitesinde Q R kodunu tarayın ve WhatsApp'ta tüm sorularınızı sorun demişse, Q R kodunu tarattığınızda WhatsApp hemen ilgili kişinin sohbetini açacaktır ve WhatsApp size kişiyi kaydetme seçeneği de sunacaktır. Numarayı kaydettikten sonra da sohbet kutusu otomatik olarak açılacaktır. WhatsApp sohbetleri uçtan uca şifrelenir. Ayrıca WhatsApp Q R kodunu kullandığınızda telefon numaraları gibi hassas bilgilerin sızma riski de daha düşüktür. Peki Q R kodunu kullanarak WhatsApp kişileri nasıl eklenir? Birinci yöntemimizde arkadaşlar WhatsApp'ı açıyoruz. Sağ üst köşedeki üç noktaya dokunuyoruz ve açılan pencerede de ayarlara dokunuyoruz. Adımızın yanında görünen Q R kod simgesine dokunuyoruz. Ardından iki tane pencere olacak arkadaşlar. Q R kodum ve kodu tara. Sadece kodu taraya dokunuyoruz. Taramak için cihazın diğer telefonda Q R kodu üzerine tutup ardından kişiler ekleye dokunuyoruz. Yani mesela bir arkadaşınız istedi ki WhatsApp'a ekleyeyim, hani sohbet edelim. Hemen arkadaşınız kendi Q R kodunu açıyor şu yan pencereden. Sonra da siz de kodu tara diyorsunuz ve arkadaşınızın telefonunda kodu taratabiliyorsunuz. İkinci yöntemimizde Q R kodunu bir resim şeklinde aldıysanız galeri simgesine tıklıyoruz arkadaşlar. Galeriden Q R kodu görüntüsünü seçiyoruz. Kişi belirlendikten sonra WhatsApp kişisi eklenecektir ve iletişim bilgileri gelecektir ve WhatsApp yazışma penceresi açılacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.